Merhaba sevgili çocuklarım. Bugün sizinle 7. üniteyi tekrar edeceğiz birlikte. 7. ünite sizin de bildiğiniz gibi yani JOBS ünitemiz, yani neydi? Meslekler. Ben kelimeleri en baştan söylemeyeceğim çünkü sizin de çalıştığınızı ve hatırladığınıza inanıyorum. O yüzden direkt alıştırmalara geçerek başlamak istiyorum. Hemen alıştırmamızla başlayalım. Evet, pilot. Pilot neydi? Pilot. Postman, postaları getiren, adı üstünde postacı. Writer, yazar. Write zaten yazmak demekti. Bu da buradan geliyor. Policewoman, bayan polis. Policeman, erkek polis. Bu ikisi arasında böyle bir fark vardı. Vet, veteriner, gene Türkçedekiyle benziyor. Gene bir diğer benzeyen chef, adı üstünde bu da aşçımız. Actor, erkek oyuncu. Actress, bayan oyuncu. Bunun da arasında böyle bir farkımız vardı. Son olarak burada waiter, garson demekti. Devam ediyoruz yan taraftan. Farmer. Farm çiftlik demekti. Farmer da çiftçi demek. Businessman, iş adamı demekti. Doctor, bunu zaten biliyorsunuz. Doktor. Nurse, hemşire. Teacher, bunu benden dolayı biliyorsunuz. Öğretmen. Dancer, bu da adı üstünde gene dansçı. Singer, sing'den geliyor. Şarkı söylemek demekti sing. Singer, şarkıcı. Dentist, diş doktoru. Fireman, gene itfaiyeden geliyor. Gördüğünüz gibi itfaiyeci. Evet, devam ediyoruz. Burada bir sarı yer gördük. Bu sarı yer size ne hatırlatıyor? Ben sınıfta sık sık burayı önemini vurgulamak için size defterinize yazdırıyordum. O yüzden şimdi gene sizinle tekrar etmek istiyorum. Birinin mesleğinin ne olduğunu merak ettiğimizde "What's your job?" Senin mesleğin ne? Ya da "What do you do?" Sen ne iş yaparsın sorularını kullanırız. Cevap verirken ise "I am" dedikten sonra mesleğimizi söyleriz. Bakın unutmayın, burası önemli. Birine mesleğini sorarken "What's your job?" ya da ne diyorduk? "What do you do?" Aşağıdaki örneklere bir bakalım. What's your job? Senin mesleğin ne? I am a singer. Ben bir şarkıcıyım. What's his job? Onun mesleği ne? Burada onun dediğini nereden anladık? His kullanmış bakın. He is a pilot. O bir pilot. What's her job? Gene onun mesleği ne diyor ama bu sefer her demiş, yani bayanı sormuş. She's an actress. O bir bayan oyuncu. Yanda soru kalıbımız değişmiş. What do you do? Sen ne yaparsın? I am a postman. What does she do? O ne yapar? She is a vet. Ve son olarak what does he do? He is a dentist. O bir diş doktoru.
Evet, mesleğimizi bu şekilde soruyoruz. Şimdi aşağıda robot meslekler var. Biz sizinle bunları tahmin edip birlikte yazacağız. Birinci örneği zaten vermiş. Direkt 2'den başlıyoruz. İkinci robotumuzun üzerindeki kıyafetten de anlaşılacağı gibi sizce mesleği nedir? What's your job? I am a dancer. Ben bir dansçıyım. Üçüncü robotumuzun gene şapkasından anlaşılacağı üzere I am a policeman. Ben bir erkek polisim. 4. What's your job? I am an actor. Burada da gene mekandan anlaşılacağı gibi. 5. I am a waiter. Ben bir garsonum. And 6. Gene kostümünden anlaşılacağı gibi I am a fireman. And 7. I am a farmer. Ben bir çiftçiyim. Last one. I am a vet. Ben bir veterinerim. Yanındaki köpekten anladığımız gibi. Evet, devam edelim. Gene burada bir etkinliğimiz var. Kim meslekler posteri hazırlamak için evine davet ettiği arkadaşı Rose'a aile albümünü gösteriyor. Kim'in aile bireylerini tanıyıp Rose'un sorularına cevap vermesine yardımcı olalım. Evet, ikiye hep birlikte bakalım. What's her job? Sizce mesleği ne? Buradan da anlaşıldığı gibi she is a vet. Evet, cümle kurarken she'yi başa alıyorduk. Yanına yardımcı fiilimiz is'i koyuyorduk. Sonra da mesleğimizi yazabiliyoruz zaten. And three, what's his job? He is a singer. O bir şarkıcı. And four, what's his job? He is a farmer. O bir çiftçi. And five, what does she do? She is a policewoman. O bir bayan polis olduğu için policewoman. And six, what does she do? She is a doctor. O bir doktor. Seven, what does he do? He is a businessman. And last one, what does he do? He is a waiter. O bir garson. Evet. Şu şekilde gene buraya bir sarı yerimiz geldi. Hemen bakıyoruz birlikte. Birinin nerede çalıştığını sormak için where do you work? Nerede çalışıyorsun sorusunu kullanırız. Arkadaşlar, bu where kalıbı denemelerde de ben hep üstünde duruyorum. Yazılılarda da denemelerde de çok önemli bir yere sahip. Nerede demek where demekti. Birine nerede çalışıyorsun derken de where do you work diyorduk. Cevap verirken ise I work at, on dedikten sonra nerede çalıştığımızı söyleriz. Bakın örneklere bir bakalım. Where do you work? Nerede çalışıyorsun? I work at a hospital. Ben hastanede çalışıyorum. Where does he work? O nerede çalışıyor? He works on a farm. O çiftlikte çalışıyor. Where does she work? She works at a school. O okulda çalışıyor. Çünkü neden? She is a teacher. O bir öğretmen. Evet. Devam edelim. Aşağıda gene bir etkinliğimiz var. İkinci soruya birlikte bakalım. Sizce bir sus işareti yapmış. Burada görüntüsünden anladığımız gibi mesleği nedir? Cümle kuracak olursak. She is a nurse. O bir hemşire. Where does she work? She works at a hospital. Nerede çalışıyor? Hastanede çalışıyor.
Üçüncüsünde I am an actor, I work at a theater. Nerede çalışır erkek oyuncu? Tabii ki bir tiyatroda. Ve 4, I am a fireman, I work at a fire station. Ve sonuncusu I am a policeman, ben bir polisim. I work at a police station. Polis merkezinde çalışırım. Evet. Burada gene bir, evet, önemli bir yer var yukarıda. I am a doctor. I like helping people. Ben bir doktorum. İnsanlara yardım etmeyi severim. Burada şu soru kalıbımız önemli. What do you like? Sen ne seversin? He is a pilot. He likes flying. O bir pilot, o uçmayı sever. He is a chef. He likes cooking. O bir şef, o yemek yapmayı sever. I like planting vegetables. Sebze dikmeyi severim. Burada like kalıbımız önemli. Burada aşağıda gene bir etkinliğimiz var. Birlikte bakalım. İkincisine bakacak olursak bu neydi? Yukarıdan da seçebiliyorduk zaten. I am a fireman. What do you like? Ne seversin? Neyi sever? I like firefighting. Yangın söndürmeyi sever tabii ki. 3. I am a teacher. What do you like? Teacher neyi sever? Biz neyi seviyoruz? I like teaching. Sizlere bir şey öğretmeyi seviyoruz. 4. I am a singer. Ben bir şarkıcıyım. What do you like? I like singing songs. Ben şarkı söylemeyi severim diyor burada da. Evet. Hemen 5'e bakıyoruz. He's a chef. What does he like? He likes cooking. Bir aşçı neyi sever? Yemek yapmayı sever. 6'da he is a farmer. O bir çiftçi. What does he like? He likes growing vegetables. O bir çiftçi olduğu için neyden hoşlanır? Sebze yetiştirmekten. She is a doctor. What does she like? Doktor neyi sever? She likes helping people. İnsanlara yardım etmeyi sever tabii ki. She is a pilot. O bir pilot. Neyden hoşlanır? She likes flying. Uçmaktan hoşlanır diyoruz burada da. Evet, şimdi sizlere bir quiz açmak istiyorum şimdi. Buradan da farklı bir çalışma olsun. Birlikte bakalım. Birinci soruya bir birlikte bakalım. What does he do? Mesleğini görüyorsunuz. Elinde havuç var. Sizce ne? Ben sizin de düşünmenize fırsat vermek istiyorum. A. Farmer, B. Driver, C. Pilot, D. Teacher. Tabii ki farmer. Çünkü o bir çiftçi, elinde görüyorsunuz havucu var. İkinciye bakalım. I work at a. Bunu ben direkt yaptığınızı düşünüyorum zaten. C seçeneği Fire Station tabii ki. Üçe bakalım hemen. Evet, company. Burada kim çalışır sizce şirkette? Tabii ki D seçeneği a businessman, iş adamı.
Evet, görselde verilen yıldız işareti yerine ne getirmelidir diyor. Bir bakalım bunlara. Sizce bunlar ne? Dentist var, vet var, teacher var ve farmer var. Bunların hepsi birleşince ne oluyor? Bizim ünite başlığımızın adı, evet, sizin de şu an dediğinizi tahmin ediyorum. Jobs, yani meslekler. 5'e bakalım. I am a doctor diyor. Bunun sorusu ne olabilir acaba? Bakın, A'da what do you do? B'de what does he do? C'de what do they do? Deniz'de what does she do? Evet, I am diye başlıyorsa soru. Bunun sorusu sizce nasıl olabilir? What do you do? Sen ne iş yapıyorsun? I am a doctor, yani A seçeneği. Evet. Hemen 6'ya bakıyoruz. We are pilots, we work at a. Biz pilotuz diyor. Pilotlar nerede olurlar? Tabii ki A seçeneğindeki airport, yani havalimanında. 7. Ayşe is a teacher. She likes. Az önce de dediğim gibi öğretmenler neden hoşlanıyordu? Tabii ki A seçeneğindeki teaching'den, sizlere bir şey öğretmekten hoşlanıyorduk. 8. What's job? He is a baker demiş. O fırında çalışıyor gördüğünüz gibi. Peki burada soru kalıbında his mi gelecek, her mi gelecek, they mi gelecek, your mu gelecek? He demiş bakın. Süpersiniz. He dediği için A'daki his gelecek. Ben sizi buradan duyuyorum. 9'a bakalım birlikte hemen. She is a model. Bu bir model olduğu için, she dediği için buradaki en önemli şeyimiz ne? They mi gelecek, her mi, our mı, his mi? She dediği için tabii ki de B seçeneğindeki her cevabımız olacaktı. 10. soru. What does she do? She is a... Bakıyoruz 10. soruya. Bu sizce de resimde görüldüğü gibi şıklarımız hemen şurada bakın. Dentist, doctor, vet, nurse diyor. Burada yarım biraz çıkmış bir köpek var önünde. O yüzden cevabımız Ceyhan, yani vet olacak. Evet, bir de şurada bir etkinliğim vardı. Onu da açmak istiyorum. Biraz da buradan yapıp etkinliğimizi sonlandırmak istiyorum. Birinci resme bir bakabilir misiniz? What's this place? Burası neresi? Evet, sizin de resimden anlayabildiğiniz üzere B seçeneğindeki this is a farm. Yani burası bir çiftlik. Hemen yanında ikinci soru var. Fill in the blank, yani boşluğu dolduruyoruz. I am a doctor diyor. Ben bir doktorum. Sizce acaba bunun sorusu ne olabilir? Where do you work? Where are you from? What's your job? Do you like your job? Şimdi ben az önce sarı yerde tekrar etmiştik sizinle. Birine mesleğini sorarken ne kullanıyorduk? Evet, Ceyhan, yani what's your job? Senin mesleğin ne? I am a doctor. Ben bir doktorum. Üçe bakıyoruz. Fill in the blank gene. What's your job? I am a waiter. What's your job? I am a waiter. I like. Garsonsa eğer burada A seçeneğimize bakıyoruz hemen. Serving food, yani yemek servisi yapmaktan hoşlandığını belirtmiş. Dördüncü soruya bakalım. What's his job? Sizce bu arkadaşımızın mesleği ne? Tabii ki he is a fireman, yani B seçeneği oluyor. Evet, buradaki önemli sorularımız da bunlardı. Sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah bir sonraki derste yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve İngilizceyi bol bol tekrar etmeyi lütfen unutmayın.